Arkadaşlar bugün size bir stres çarkı aldım ve onu beraber inceleyelim. Arkadaşlar yaptığınız bazı hareketler varsa ona gösteriniz. Bir arkadaşlar ben çok fazla yapmayı bilmiyorum. Mesela şöyle tek elle durdurmayı biraz zor yapıyorum. Bakın arkadaşlar ben biraz zor yapıyorum. Ama arkadaşlar bugünlerde sıfır abonem, istemem çok az. Arkadaşlar abone olursanız çok sevinirim. Videomu da beğenirsiniz. Çok ses yapıyor ama bizim komşu da kızacak. Hadi ya döndüremiyorum bir türlü. Evet. Arkadaşlar bütün hareketleri yapana kadar bir yetmi yapmıyor. Evet arkadaşlar yapıyorum yapıyorum. Düştü Allah kahretsin. Hadi ya arkadaşlar yapamıyorum işte. Anam anam. Evet arkadaşlar, evet arkadaşlar yapıyorum. Yaptım arkadaşlar. Şimdi elden ele atmak. Attıydım da biraz döndü. Böyle mi ya? Elden ele atmayı bilemiyorum, yapamıyorum. Ama aa, yaptım. Arkadaşlar şimdi döndürelim. Arkadaşlar bu stres çarkıları varmış ışıklı. Onlar nerede saklıyorsa bana söylerseniz mutlu olurum. Dön dön dön. Arkadaşlar yine şunu deniyorum. Allah. Evet evet. Yapacağım arkadaşlar. Yapacağım yapacağım. Yapıyorum yapıyorum arkadaşlar. Tek parmağımda döndürüyorum arkadaşlar. Yaptım. Arkadaşlar yaptım. Şurada tek parmağımla çevireyim. Arkadaşlar biraz çevireyim. Şurada bu parmak parmağımda. Ana bu parmakla yapmıştık. Arkadaşlar bu soru başka bir parmağımla, iki parmağımla yapmıştım arkadaşlar. Arkadaşlar bazı dediklerimi anlamıyor olabilirsiniz. Ama benim de böyle bir şeyim var yani, konuşamıyorum. Arkadaşlar bu video biraz az video az zaman olabilir. Çok. Evet arkadaşlar. Bir türlü dağılmadık. Arkadaşlar bak hareketleri yapabilirim. Beş.
Arkadaşlar geriden sadece biraz bir şeye baktım da aldım kutudan. Şimdi bir tane. Arkadaşlar işte yavaş gözüküyor olabilir ama hıp hızlı. Arkadaşlar bu, bunlar neye yarıyor ki? Yorumlara yazarsanız çok çok sevinirim. Evet. Dön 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 dön. Oha. Tablet değdi. Arkadaşlar tablet işiyor mu diye söyleyeyim. Oha. Bildiğim filmdeki gibi oldu. Arkadaşlar yüzümü göstermememin sebebi yüzümü, yüzümü görmemenizi şey istemiyorum. Şimdi yine elini el atmayı deneyelim. Atıyordum, atamadım. Arkadaşlar bu videomun sonuna geldik. Ben size like, beğenmeyi, abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.